Evet, Play Store'ya giriyoruz indirmek için. Arama kısmına Plotagon yazıyoruz. Sonra Plotagon Story diye bir şey çıkıyor ilk başta. Onu yüklüyorsunuz. Ben yüklediğim için direkt aç dedim. Bunu yüklüyorsunuz. Aç değil. Yüklendikten sonra biraz fazla yer kaplıyor. Sonra böyle bir yüklenme alanı çıkıyor. Biraz bekleyeceksiniz. Çok uzun süre sürmeyecek. %100 olduktan sonra böyle bir ekran çıkıyor. Size hiçbir şey görünmeyecek. Şuradaki Create Video'ya tıklıyorsunuz. Sonra böyle bir alan açılıyor. Animasyonu yapacağınız alan burası. Sonra bakın, Elevator diye bir yer var. Direkt bizi asansörde olarak şey yaptım. Ona tıklıyoruz. Free yazan yerden bakın. Diğerleri paralı. Ücretsiz yazan yerdekilerden seçiyoruz bir şey. Mesela ben bir tane dağınık bir oda seçtim. Bakın. Onun üstüne tıklıyoruz ve bizi oraya atıyor. No Actor dediği yere ise bir tane bir karakter koymamızı istiyor. Siz yeni bir karakter oluşturursunuz. Çünkü sizin karakteriniz yoktur muhtemelen ilk başta. Evet, isterseniz böyle karakterin ne kadar değişik olmasına bağlı. Kilosu boyu aynı olacak şekilde benim gibi yapabilirsiniz karakterlerinizi. Çok kolay, merak etmeyin. Ben şu an bu karakterimi yapmıyorum. Çünkü benim karakterlerim var. Ve kimi seçsem, Evoş'u seçiyorum ben. Evan'ı seçtim. Evet. Sonra istediğimiz karakteri seçiyoruz. Karakterimizi oraya oturtuyor. Sonra bakın şu yanındaki karakterin yanındaki şeye basıyorsunuz. Oradan nerede olmasını istediğinizi buluyorsunuz. Mesela yatakta. Ondan sonra no actor yazan yere hangi iki tane karakter koyduysanız ikisinden birisini yapıyorsunuz. Sonra nasıl bir şekilde sözü söyleyeceğini buluyorsunuz. Mesela mutlu bir şekilde. Ondan sonra ses kaydetme şeyine basıyorsunuz.
Merhaba.
Siz de ses kaydederken olacaktır. Ben Mobizen'den dolayı olmadı. Siz bir şey söyledikçe karakterinizin de ağzı böyle açılacaktır, kapanacaktır. Bir şey söylüyormuş gibi. Yani güzel olacaktır. Ondan sonra bakın altta yazı ekleyebiliyorsunuz A yazan yerden. Mesela merhaba yazdınız. Sonra Enter'e basıyorsunuz. Bakın böyle bir alan oluyor.
Siz daha güzel yapabilirsiniz. Bakın, alt yazı eklemek istiyorsanız yine oraya istediğiniz şeyi yazabiliyorsunuz. Merhaba. Videoyu indirdikten sonra orada görünecektir zaten. Ondan sonra müzik eklemek için müzik şeyine basılı tutuyorsunuz. Bunları silmek istiyorsanız o 3 noktadan da tutuyorsunuz ve çarpıya basıyorsunuz. Aslında çok kolay. Bakın mesela şimdi şu zil şeyine basıyorsunuz. Mesela polis siren sesi duyulacak şimdi. Şimdi karakterimiz oldu. Her şeyler hemen hemen hazır. Siz ne kadar uzun süre yapmak istiyorsanız yapın. Sonra o gösterdiğim yere tıklayın ve render video deyin. Export with bir şey bir şey var. Onu tıklayın. Ondan sonra böyle bir şey yer gelecek. Sonra ise Save to Gallery adında bir yer çıkıyor. Galerinize kaydetmek için ona basıyorsunuz ve istediğiniz şeyin adını yazıyorsunuz. Ondan sonra ya OK diye bir yer çıkacak ya da Done diye. Ondan sonra onu galerinize kaydedecek. Size güveniyorum. Yaparsınız. Hadi görüşürüz.